Mehmet keserim. Senin burada gırtlağını keserim şuracıkta yeğenim demem. Söyle indirsinler. İndirin lan! İndir! Hadi yeğenim.
Sen ille sorun çıksın istiyorsun galiba.
Bak acımam keserim oğlum burada gırtlağını.
Denesene.
Hiçbir şey yapamazsın.
Emin misin?
Söyle Mehmet. Söyle oğlum hadi.
Enişte. Bir sakin ol. Bir bozma oyunu. Bir müsaade et. Sakin. Güven bana. Sakin. Hadi sakinleş. Sakinleş.
Sen niye böyle şeyler yapıyorsun lan?
Sakinleş, anlatacağım.
Ha niye yapıyorsun oğlum? Niye? Niye? Ha yeğenim? Ha? Niye? İndir lan! İndir o silahı.
Tabii ki.
Niye yapıyorsun böyle şeyler ha?
Geçen gün beni bir kaba koymuştun ya sen. Hatırlıyor musun? Ben o kaba sığamadım.